Arkadaşlar bak. Oha. Bu arada ben de geçenlerde bir TikTok videosu yaptım. Videoda siren kafa geliyor. Evet, onu bir izleyin arkadaşlar videoya başlamadan. Önce benimkini izleyin. Yabancıya hemen gitmeyelim. Oha, bu ne oğlum? Yok artık. Ve TikTok hesabımı da mutlaka takip edin. TikTok, Instagram iki yerde de paylaşıyorum. Mutlaka beni oralardan da takip edin. Arada böyle güzel videolar atacağım oralara da. Bugün yine birbirinden ilginç, birbirinden inanılmaz Siren Kafa TikTok videoları izleyeceğiz. Bayağı gerçekçi videolar. Gerçekten çok gerçekçi TikTok videoları. Belki de gerçektir bilemiyorum ama TikTok videoları yani bilmiyorum ne düşünürsünüz ama aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizden bu videoya çok güzel like'lar, yorumlar bekliyorum. Bu tarz videoların devam için mutlaka like, yorum desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma gözde mutlaka abone olun. Biz açın ailemizi büyütelim. OSFC ailesini büyütelim. Herkes mutlaka abone olsun. Bildirimleri açsın yeni videomdan haberdar olmak için. Instagram'da hepinizi bekliyorum. Orada da gerçekten çok aktifim. Mutlaka Instagram'dan da takip edin beni. Her neyse şimdi videomuza geçelim. Başlattım arkadaşlar. Evet, yine TikTok videolarının derlemelerini izleyeceğiz. Abi yalnız çok iyi yapmamışlar mı? Bu arada arkada bilmediğim bir dilde bir şeyler konuşuluyor. Abi çok iyi yapmışlar yalnız. Harbiden. Evet, bir sonraki video. Oo. Abi siren kafaya bakın, kocaman, çok iyi ve yerde de bir şey vardı yalnız. O neydi anlamadım. Yerde bir şey vardı. Oha. Çok iyi abi, çok iyi yapmışlar. Bu biraz troll olmuş arkadaşlar. Siren kafa dans ediyor, görüyorsunuz. <laughs> Güzel olmuş evet. Bazıları troll videolar sanırım arkadaşlar ama. Oha. Bayağı gerçekçi yapıyor bu arada arkadaşlar böyle siren kafalı videoları. Tıpkı benim gibi. <laughs> Bu arada sizler ne düşünüyorsunuz bu videolar hakkında mutlaka yorumlara yazın. Birlikte izliyoruz. Havuzda. Oo. Adam havuzda siren kafayı gördü. Bir dakika, geri alacağım biraz. Bak, görüyor siren kafayı. Abi düşünsenize havuzda yüzüyorsunuz, siren kafayı görüyorsunuz. Ne kadar kötü bir ikili. <laughs> Koşan bir adam var. Çocuklarıyla birlikte mi koşuyor? Oo! Abi çok iyiydi yalnız. Bayağı iyiydi. Siren kafayı nasıl cool yapabiliriz? Bu arada bu bir YouTuber arkadaşlar. İzlediğim, sevdiğim bir YouTuber. Ayakkabı <laughs> gidiyor.
Evet. Bu da troll bir video arkadaşlar. Siren kafayı rapçi yaptı. Bu YouTuber'ı da severim bu arada. Devam ediyoruz. Başka bir derlemeyi açtım arkadaşlar. Oha. Abi. Bayağı güzel yapmışlar yalnız. Bir dakika, bu ne? Evin içinde siren kafa. Burada bir orantısızlık var. Evin içine nasıl sığdı bu <laughs> siren kafa? Aha. Bu ses ne lan? Bu oyuncak gibi bir şey sanırım. Böyle tutuyorlar gibi duruyordu. Gülüyor. <laughs> Evet. Genellikle arkadaşlar güzel videolar yapıyorlar. Böyle kaliteli oluyor. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz. Dediğim gibi yorumlara yazın. Benim hoşuma gidiyor ama bu tarz videolar cidden. Sizler de seviyorsunuz diye düşünüyorum. Bu bir oyundan bir görüntü gibi duruyordu. Ve evet, Siren Kafa'nın meşhur olmasını sağlayan TikTok videosu arkadaşlar. Siren Kafa belki de bu TikTok videosu sayesinde bu kadar popüler oldu arkadaşlar. Bir de benim sayemde. <laughs> Yine bir troll TikTok videosu. Cidden çok devasa bir yaratık arkadaşlar Siren Kafa.
Oh my god, guys, I'm walking outside right now and this is freaking insane.
Bu da benim bir YouTuber arkadaşım arkadaşlar.
So I see the Siren Head again.
Lildel isimli yabancı bir YouTuber arkadaşım.
He is going to be in the middle of this field.
Sevdiğim bir arkadaşım. Çok güzel yapmış abi. Mario Siren Kafa'dan kaçıyor. <laughs> Oha, patladı lan.
Oh my god!
Oo. Arabayla gidiyorlar ve siren kafa var yolda. Devasa bir siren kafa. Televizyondan mı çekmişler bunu? Oo. Godzilla siren kafayı yatırdı. Böyle söyleyince bir kötü oldu ama. Yine dans eden bir siren kafa videosu var. İzlediğimiz bazı siren kafa videoları böyle ürperticiydi. Bazıları da çok troll olmuş arkadaşlar.
It's right there.
Oo. Çok büyük bir yaratık arkadaşlar. Bak. Oha. Burası neresi yalnız? Ben daha çok manzaraya takıldım. İki tane siren kafa var.
Oh my god! Sergio, let's go inside. Siren Head. Siren Head's here. Alright.
Siren kafa burada diyor. İçeri kaçtılar. Nerede siren kafa?
Okay. I don't see him.
Şu an onu görmüyorum diyor. Evet, şu an siren kafa gözükmüyor.
I don't see him.
Oh. Abi bu neydi? Bir dakika. Bu neydi abi? Siren kafayı beklerken ekrana bir yaratık fırladı. <laughs> Neyse, devam edelim.
Adam evinin bahçesine çıkıyor ve siren kafayı görüyor abi. Çok iyi ya. Evet, bu görüntüyü bu arada önceki Siren Kafa TikTok videoları videomda görmüştük. Bu da çok kaliteli bir video. Çok iyi yapıyor adamlar abi ya harbiden. Oha, dans eden siren kafa. Evet arkadaşlar, görüntüler bu şekildeydi. Gerçekten bazı TikTok videoları, Siren Kafa'nın bazı TikTok videoları çok ürpertici görünüyordu. Böyle gerçekçiydi, ürperticiydi. Bazıları da böyle troll yapılmış, böyle komikti. Sizler ne düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Ben beğendim açıkçası. Videonun sonuna geldim. Mum da çıkmış arkadaşlar. Mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, açmayı unutmayın. Daha fazla yok. Kendinize iyi bakın.
Man, fuck how you feel. Independent, cause I don't need a deal.